Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Instagram'da sadece 2 dakikada şifre girmeden nasıl takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bugün hiçbir şekilde şifremizi girmeden buradaki bulunan kendi hesabıma takipçi hilesi yapacağız. Şöyle başlangıçtaki sayıyı görüyorsunuz. Bir de video sonunda bu sayıyla karşılaştıracağız. Evet, takipçi hilesi yapacağımız sitemize gelelim. Sitenin linki smmapiniz.com. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan ücretsiz kaydol butonuna tıklıyorsunuz ve buraya bilgilerinizi girerek siteye kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir Instagram bilginizi girmenize gerek yok. Sitede kullanmak istediğiniz bilgileri giriyorsunuz. Ardından ana sayfaya geliyorsunuz ve buraya kullanıcı adı ve şifrenizi yazarak ve buradaki tikleri doldurarak giriş yap butonuna tıklıyorsunuz. Ve girişiniz yapılıyor. Burada şöyle kategoriler var ve o kategoriler özelde servisler var. Şöyle birçok kategori mevcut gördüğünüz gibi. Bütün sosyal medya platformlarından takipçi, izlenme, beğeni hilesi yapabiliyorsunuz. Bu sitede şöyle mesela sağlayıcı hizmetler diye bir kategori var. Burada şöyle servisleri görüyorsunuz. Bizim takipçi hilesi yapacağımız servis burada. Servisin bir adet fiyatı 13 TL 62 kuruş. Servislerin yanında yazan tüm fiyatlar servislerin bir adet fiyatları. Şöyle servisi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bizden link soruyor. Link yazan kısmına hemen profil linkimi yapıştırıyorum. Miktar yazan kısma da 1000 tane yazıyorum. 1000 takipçi hilesi yapmak istiyorum ben. Şöyle 13 TL 62 kuruş ödemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi bizden şifre istemedi. Sipariş ver diyorum. Size hemen nasıl bakiye yükleyebilirsiniz onu da göstereyim. Şöyle bakiye ekle sayfasına geliyorsunuz. Burada bir ödeme yöntemi seçiyorsunuz. İsterseniz kartla, isterseniz AOL EFT ile, isterseniz de kripto parayla bakiye yükleyebiliyorsunuz. Buraya tutar yazıyorsunuz ve hemen ödeme yapıp siteye bakiyenizi ekliyorsunuz. Ondan sonra yeni sipariş diyerek buradan siparişinizi oluşturabiliyorsunuz. Ve burada servis açıklamaları yazıyor zaten. Onlara göre siparişinizi oluşturursunuz. Siparişler sayfasında siparişlerinizin detaylarına göz atabiliyorsunuz. Bizim siparişimiz burada. Sipariş tamamlanınca videomuza tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz üzerinden henüz 15-20 dakika falan geçti. Siparişimiz tamamlandı. Şöyle gördüğünüz gibi başlangıçta 62.600 küsur takipçimiz varmış. Şimdi kontrol edelim. Şöyle başlangıç sayısını görüyorsunuz. Sayfayı yeniliyorum gördüğünüz gibi. Şöyle 63.700 tane olduk. Bildirimler kısmından gelenleri göstereyim. Şöyle sorunsuz bir şekilde siparişimiz geldi. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.